Emine bitti mi gülüm? Götüren mi?
Bitti.
Ne oldu sen neden böyle yaptın hinci?
Götürüvereceksen götürüver, götürüvermeyeceksen öyle yalı kazığı gibi durma.
Ne biçim insanmışsın lan sen? He? Hiç vicdan yok mu lan sende? Hiç insaf yok mu lan? Ulan o kızın duygularını nasıl oynarsın lan sen?
Emin duruyor lan, sakin ol.
Şş lan alemin kıyında. Ulan erkek adamın kitabında var mı be bir kızı severken başkasını sevmek var mı?
Emin yapma, ayıp oluyor.
Ne oldu gülüm? Ağrım gitti İsmail Bakır. O kızın hayatını tepe takla giderken ağrın gitmiyordu ya. Onun duygularıyla oynarken ağrın gitmiyordu da itibarın gitti lan.
Emin bak bilmediğin şeyler var. Konuşam açıklayam.
Neyi açıklayacaksın lan? Açıklanacak bir şey var mı? Bahanesi var mı lan? Kalp kırmanın bahanesi olur mu lan?
Yeter gari Emin.
Sen hiç konuşma Süleyman. Sen hiç konuşma zaten be. Ulan bütün bunları biliyordun da madem bunun suratına niye tüpürmedin sen? Niye çakmadın iki tane ağzına?
Emin bak bilmediğin şeyler var. Ne yaşadığımı bilmiyorum.
Neyini bileceğim lan? Neyini bileceğim? Şu kızı düşürdüğün hale bak büyüyor be. Bir de utanmadan karşılama hazırlığı yapıyor biliyor musun? Utanmadan bak gari almış elin güvercin de karşına çıkacakmış. Püh, yazıklar olsun lan sana. Senin gibi satıcım yok lan benim gari.
Yeter lan gari. Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun lan? Ne acılar çektim biliyor musun lan sen benim? Her gün içim parçalanıyor lan benim. Beni nasıl bir ateşe attığınızı biliyor musun lan? Konuşmak kolay tabii değil mi? Yargılamak kolay değil mi lan? İsmail'i kim biliyor lan? Kim biliyor lan İsmail'i? İsmail!
Sen bana demedin mi mavi gözlerin gibi denizlere gidelim diye? Sen beni sevmedin mi? Aşkımızın külleri yakamaz mı bizi? Sözler yalan oldu bak, geceler her gün.